Usta İp atağa geçti. İnanılmaz hızlı yumruklarla Batılı'yı köşeye sıkıştırdı. Batılı önüne bile bakamıyor.
Seni aşağılık! Hile yapıyor. Zil çalmıştı.
Hile yapıyor. Pis herif. Hileyle kazanabileceğini mi sanıyorsun?
Haydi biraz su verin.
Usta. Usta.
Konuş bakalım neler oluyor?
Tamam, bir dakika ver. Brent, lütfen buraya gelir misin? Lütfen Çinli'ye söyle, tekme kullanmak yok.
Baylar, hakem kurulunun kararıyla tekme kesinlikle yasak.
經過裁判員嘅商議，今場比賽唔准用腳。
Tekme kullanırsan hükmen mağlup olursun ve Twister galip ilan edilir. Anlaşıldı mı?
你唔同意可以棄權，拳王將會自動勝出，明唔明白？
Olmaz ki böyle şey.
Nasıl olur? Tekme atmasını da yasakladı.
Haksızlık bu canım.
Olmaz ki böyle. İyice hile yapıyorlar artık.
Başla! Dur, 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 dur. Tekme yok. Diskalifiye olursun. Anladın mı? Başla!
Usta! Usta!
Olamaz. Usta İp Twister'ın yumruğuyla yere yığıldı.
Usta! Ayağa kalk!
Ayağa kalk. Kalk. Kalk.
Ayağa kalk usta.
Bizi küçümsemelerine izin veremem.
3,
Hayatım riske girse bile Çin dövüş sanatıyla dalga
5,
Hadi kalk.
geçemezler.
Kalk ayağa.
7,
Usta!
Kalk.
Evet işte bu. Ayağa kalktı. Göster ona gününü.
İyi misin?
Evet işte bu.
İyi misin?
Usta kazanacak.
Hadi.
Başla.
Usta Ong, kolları çok güçlü. Kafasına değil, kollarına saldırın.
Bu kolay olmayacak.
1, 2, 3,
4,
5,
6, 7, 8, 9,
Hadi oğlum.
10.
Babam kazandı, babam kazandı.
Evet. İp ustanın kazanacağını söylemiştim size.
Usta ip, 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 usta ip. Sen busun işte. İşte bu. İntikamımızı aldın İp usta. Harikasın İp usta.